En korkunç cehalet, hastam öldü, doktoru öldüreceğim cehaleti. Doktorun uyguladığı tedaviyle ilgili bilgisi var mı? Yok. Zerre kadar yok. Tıp alanında doğru dürüst tek bir cümle kurabilir mi? Hayır. Kuramaz. Yapılan her ameliyatın, her tıbbi işlemin bir risk taşıdığını bilir mi? Bilmez. Bilmek de istemez. Doktorun da bir yere kadar yardımcı olabileceği gerçeğine kafası basar mı? Basmaz. Basamaz. Öyle bir zır cahildir ki. Olmayan zihninde hiçbir şüpheye kapı aralamadan. Hastamı doktor öldürdü diye tutturur. Tutturmakla da kalmaz. Olmayan kafasında katil olarak kodladığı doktordan intikam almak için bilenir. Bilenmekle de kalmaz. Gider doktoru öldürür. Bütün cehaletler tehlikelidir. Az çok, büyük küçük tehlikelidir. Ama hastam öldü, doktoru öldüreceğim türü bir cehalet, cehaletlerin en korkuncudur. En tehlikelisidir. En ürkütücüsüdür. En sersemidir. En vahşisidir. Konya'da doktor katleden adamın durumu budur, bundan ibarettir. Doktorlarımızın hayatları, bu zır cahillerin eğitilmesinden geçiyor. Ama bunlar eğitilemez ki. Onu ne yapacağız? En takdir ettiğim meslek, doktorluk. En yakın arkadaşlarımdan biri doktor. Onun hastalarını yaşatmak için nasıl gece gündüz canla başla çalıştığını yakından gözlemliyorum. Onu izledikçe doktorluk mesleğine duyduğum takdir ve saygı büyüdükçe büyüyor. Doktoru görünce ayağa kalkar, önümü iliklerim. Mottom şudur benim. Doktoru yaşat ki insan yaşasın. Önlem alınsın çağrısı da eskidi. Önlem alınsın diye haykırdık. Bir karşılık buldu. Yasa çıktı. İktidar, muhalefet milletvekilleri el ele verdiler, alkışlarla yasa çıkardılar mecliste. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye huzur bulmuştuk. Peki nasıl oluyor da her şey eskisi gibi olmaya devam ediyor? Önlem alınsın demek yerine, alınan önlemler neden işe yaramadı, demek gerekiyor. Çözüm, bu sorunun cevabında çünkü. Azgın azınlık araçsallaştırıyor. Azgın bir azınlık var. Sadece bir tarafta değil. İki tarafta da var bu azgınlar. Her şeyi ama her şeyi araçsallaştırmakta pek mahirler. Orman yangını çıkar. Hemen bu yangını araç hale getirirler. Doktor öldürülür. Bunu hemen araç haline getirirler. Şehirde bir yolu su basar. Derhal bunu araç haline getirirler. Asıl dertleri doktorun öldürülmesi, şehirde bir yolu suların basması, ormanların yanması falan değildir. Asıl dertleri, bu felaketlerden kendi taraflarının yararına bir sonuç çıkarmaktır. Bu araçsallaştırıcıların bilmediği bir şey var, o da şu. Samimiyette samimiyetsizlikte karşı tarafa çarpan etkisiyle yansır. Halkın psikolojisi. Korona arttı, yeniden kapanmamız lazım türü bir cümleyi işitmeye bile hazır değil. Sadece bizim halkın psikolojisi değil.
Dünyadaki tüm halkların psikolojisi buna hazır değil.